Değerli izleyenler, gazeteciliğin en zor dallarından biri magazindir. Bir cümle için bazen saatlerce, günlerce beklerler. İşte dün gece yine görev başındaydılar ama saldırıya uğradılar. Bir mekanın güvenlikçileri oyuncu Serenay Sarıkaya'yı bekleyen gazetecileri tekme tokat dövmeye kalktı. Magazin emekçileri de yaşadıkları dehşeti ekibimize anlattı.
Gel lan! Tamam abi. Abi yapma abi.
Beni ittirdi. Daha sonrasında arkadakilere doğru koşmaya başladı.
Uzaklaş. Dur. Sakin, sakin.
Bizim kameraman arkadaşımızın bir tanesini arabaya binene kadar hem arabasını tekmeledi hem kendisini tekmeledi.
Abi yapma abi. Tamam abi. Abi yapma abi. Abi.
Magandalıkta sınır tanımadı, görevini yapan magazin gazetecilerine tekme tokat saldırdı.
Diğer kanallardan gelen arkadaşlarımla beraber biz 7-8 kişiydik orada. Biz de burada gitmeyeceğimizi, haberimizin peşinde olduğumuzu söyledik. Sokakta yani kamuya açık bir yerdeydik biz.
Dün gece yarısıydı. Magazin gazetecileri oyuncu Serenay Sarıkaya ve sevgilisi Mert Demir'in bir mekanda olduğu haberini alıp Fatih Cankurtaran'a gitmişti.
Yanımıza söyleyebilirsin. Hayır biz.
Mekanın önünde gideli daha 30-40 saniye olmuşken içeriden bir beyefendi çıktı. Kim olduğunu bilmiyorum. Bize dedi ki işte kardeşim buradan gidin dedi.
Gidin buradan dedikten sonra küfürler başladı.
Gel lan!
Bir türlü sakinleşmeyen o mekan görevlisi işini yapmaya çalışan magazin emekçilerine hakaretler, küfürler yağdırmaya başladı. Sonrasında işi şehir eşkıyalığına kadar götürdü. Arkadaşlarını çağırarak fiziksel saldırıda da bulundu.
Bana bir tane yumruk atmaya çalıştı. Boyu kısa olduğundan omzuma geldi.
Beni ittirdi. Daha sonrasında arkadakilere doğru koşmaya başladı.
Canını zor kurtaran arkadaşlarımız araçlarına binip ilerlemek istediğinde de durmadılar. Bu kez de onların araçlarını tekmelediler, camlarını kırmaya çalıştılar.
Tamam abi. Abi yapma abi. Abi.
Arabaya tekmeler, aynayı kırdılar, cama vurdular.
Mekanın güvenlik görevlisi ve muhabir arkadaşlarımız arasında çıkan arbede üzerine sorularımızı yöneltmek için restorana geldik. Fakat işletme bu konu hakkında cevap hakkını kullanmak istemediğini söyledi.
Tehdit, küfür yağmuru ve saldırının ardından magazin emekçileri polise giderek şikayetçi oldu.
Çok zor bir meslek. Herkes evine ekmek götürüyor sonuçta.
Görevimizi yaparken bu talihsiz olaylar bizi çok üzüyor.